Günaydın. Bizim Viyana'da son günümüz, hazırlandık şimdi. Kahvaltıya gidiyoruz. Hadi yürü anneciğim. Otelden genel anlamda çok memnun kaldık. Çok merkeziydi. Otel böyle iki bölüm. Bizim tarafta yatak. Karşıya anneciğim gel. Karşı tarafta da restoran kısmı var. Daha doğrusu çok restoran gibi de değil. Alt katında. O bugün Viyana biz gidiyoruz diye ağlıyor. Bayağı bir yağmurlu falan. Tam zamanında gidiyoruz vallahi. Yürü anneciğim. Arkadaşlar hazırlandılar. Görüşürüz. Biz de inelim şimdi. Evet, biz yine Türk kahvaltısına benzer bir kahvaltı oluşturduk kendimize. Şöyle omletimiz var. Hatice. <laughs> Seni çekmiyorum, seni çekmiyorum. Bir Ergen Usta orada var. Bir tane bende var, bir tane de onda var. Bak canım arkadaşıma ne güzel. Bizim dönem hiçbir şey problem yapmayan hemen hemen kızı Nazlı elini koydu. Nazlı, YouTube'a atacağım biliyor musun bunu? <laughs> Meşhur olursun kızım. Benimki de orada bak. Bak Hatice. Neyse biz kahvaltımızı yapalım. Diğer grup arkadaşlarımızı bekliyoruz. Ergenleri daha da bunaltmayalım. Üstümüze zıplatmayalım. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Şöyle bir son kez daha alacaklarımız var. Viyana'nın gofreti meşhurmuş. Kahveye bakacağız. Şöyle bir 2 saatlik falan bir zamanımız, 2-3 saatlik bir zamanımız var trene kadar. Onu değerlendirelim dedik. Şimdi arkadaşlarla çıkacağız. İki gruba ayrıldık. Bir grup arkadaş renkli evlere gittiler. Biz orayı çok da görmek istemedik açıkçası. Çünkü dün gece çok yorulduk. 20.000 adım atmışız. Hep arabayla her yere gidenler için 20.000 adım çok çok fazla. Şimdi arkadaşların gelmesini bekliyoruz. Çıkacağız. Ah, yorulduk. Arkadaşlar bir de... Tunacığım girme istersen. Sen girebilirsin. Ben bekliyorum. Arkadaşlar biz yaptık, siz yapmayın. Bizim gibi çocuklarla gelenler 18 yaşına kadar burada çocuk geçiyor. Biz dün Sisi Müzesi'nde bilemedik. Şey dedik, öğrenci, bir tam bir öğrenci gibi Türkiye mantığıyla gittik ama öyle demememiz gerekiyormuş. Çocuk dememiz gerekiyormuş. Öyle de olunca biz yetişkinlerden 20 euro, çocuklardan ki en küçüğü de benimki yani içlerinde 13 yaşında, 18 euro aldılar. Ama normalde 12 euro almaları gerekiyormuş. Biz yaptık, siz yapmayın. Biz orada bir 6 euro fazla verdik.
Yani <laughs> böyle çok öncesinden reelsler izledik ama işte bazı yerlerde unutabiliyoruz. Dediğim gibi gelecek olanlar varsa 18 yaşına kadar olan çocuklardan çocuk diyeceksiniz. Öğrenci vesaire demeyeceksiniz. Otelimiz bu ve şu az önceki Tuna'nın girdiği yer. İki bölümden, pardon bu değil. Şu. Şu karşısı. Lame. İki bölümden oluşuyor. Hep Türk. Resepsiyonistimiz <laughs> Türk. Yozgatlıydı. Yozgat. Vallahi Viyana'da çoğunlukta. Yozgat hep buraya gelmiş. Taksi şoförleri hep Türk. Hatta karşıdan karşıya geçiyoruz az önce. İki Türk taksi şoförü birbiriyle şakalaşıyor. Tam zamanında gelmişiz. Tam zamanında gidiyoruz. Biz 2 gün şeydeydik, Viyana'daydık. Ve zaman çok ağır akıyor burada ya. Türkiye gibi değil. Ya hep boşuz, çok erken kalkıyoruz, hep gezmeye ayırıyoruz kendimizi. Günlük rutin işlerimizi yapmıyoruz. Gerçekten çok yavaş ilerliyor. Bir de 2 saat zaten Türkiye ile buranın farkı var. Geldiğimiz gün de baya baya bir değerlendirdik. Katedralin içine gece girmiştik. Şimdi dedik bir de gündüz de bir girelim. Sonra alışverişe bir biraz bakalım neler alabiliriz, neler yapabiliriz. Buranın dediğim gibi gofreti meşhurmuş. Gofret falan aldım. Elif Toş'um benden çok şey bekliyor. İnşallah bulabileceğim onları. Hadi bakalım artık ben arkadaşların yanına içeriye gireyim. Daha kimse gelmedi. Erkenden geldim ama seyrettiğim reelsler çok yanıltıcı oldu benim için. Çünkü çok soğuk, çok soğuk, donuyoruz, titriyoruz, öyle oluyor, böyle oluyor falan. Arkadaşlar da onlara kalmışlar. Kat kat termaller, şunlar bunlar. Gerek yok arkadaşlar. Ben genelde tayt ağırlıklı getirdim. 3 tane tayt getirdim. Böyle uzun montum var. Onun içine giyiyorum ama taytlarım da böyle aşırı aşırı termal tayt değil yani. Altında ne var? İnce bir body var. Kaşmir ve bir yelek var. Bu kadar yani. Evet, montum su geçirmez. Şey bir mont. Uzun bir mont zaten. Öyle. Bir de biz fazla bavul hakkıyla gelmedik. Sadece bagaj, kabin bagajıyla geldik. Bakalım dönüşte ne yapacağız? Gelirken anca zaten tamdı. Hatice geliyor bürünmüş. <laughs> Şimdi ben de içeri geçeyim. Hatice hırkanı da giymişsin. Değil mi? Evet arkadaşlar, artık son dakikaları, son saatlerimiz Viyana'da. Şimdi katedrali gece gözüyle görmüştük. Şimdi bir de gündüz gözüyle dedik. Görelim. Tut anneciğim. Hı. Ops. Şöyle.
Böyle dua edenler. Aslında çekebileceğim hepsi de bu kadar yani. Şurada hediyelik eşyalar vardı ama hiçbirisi bize göre değil. Şunu merak ettim, kimmiş? Ha. Licencia Kimde Jesu. Evet. Dilek dileyenler. Buradan kapatacağım zaten. Dediğim gibi burada bu kadar. Evet arkadaşlar, şu an gezdik, tozduk. Tren otogarında da bayağı bir alışverişler yaptık. Özellikle Action diye bir mağaza var. Birçoğunuz biliyorsunuzdur Avrupa'da olanlar. Çok çok şu mağaza çok çok uygundu. Eloş'a bir sürü şeyler aldım. Hala gözüm alamadıklarımda harika şeyler aldım. Şimdi trenimizi bekliyoruz. Prag'a geçeceğiz. Bayağı yorulduk. Dönüşte de artık giderken de dinleniriz. Evet arkadaşlar, şimdi bindik trene. Gidiyoruz ama trenimizin yönü değişmiş. Çok kötü. <laughs> Geri geri gidiyoruz. Bayağı bir kötü olacağız. Bilmiyorum ki Tuna'nınkini koymuştum. Doldurmuyor mu? Hiç bakamadık ki. Ben koydum geldim. Olabilir. Şarjlarımız yok. Şimdi gezdik, tozduk, geldik. Artık trenle 7.30'a kadar yolumuz var sanırım. 4,5 saat falan sürüyormuş Prag. Geri geri nasıl gideceğiz bilmiyoruz. Bilmem vertigolar falan coşacak ama yapacak bir şey yok. Oğlum uyuyor, uyuyacak. Kızıyor bana çekiyorum diye, çekmeyeceğim o yüzden onu. Artık Prag'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an geldik. Prag'dayız. 6 saatlik sıkıcı bir tren yolculuğundan sonra şimdi geldik. Şey yapacağız. Buradan diğer arkadaşların gelmesini bekliyoruz. İlk önce bir otelimize gidip yerleşeceğiz. Ondan sonra da birazcık Prag'ı keşfedeceğiz. Yiyecek yemek yeri bulacağız. Bakalım. Selam arkadaşlar. Şu an Prag'tayız. Otelimiz şu tarafta. Hatta manzaralarımız şu binaya bakıyor. O binada ne binası bilmiyoruz. Ama tarihi bir bina. Prag ilk izlenimler Viyana'dan sokakları daha geniş. Burayı da çok beğendik. Şimdi dedik merkezi bir yerden aldık otelimizi yine. Yemeğe gidiyoruz. Çok acıktık. Tren yolculuğu rahattı. Rahatsız değildi. Gayet rahattı ama çok sıkıcıydı. Şimdi bu şekilde Gideceğiz. Prag otel fiyatı da Viyana'ya bakarak daha uygun aldık. Mesela ben oğlumla kendime Viyana'da 24.500 verdim. Şeyde burada 3 geceye 14.000 küsürdü. Prag daha uygun bir şehir. Bakalım biraz alışveriş yapınca da göreceğiz ne kadar uygun ne kadar uygun değil. Şimdi bir yemeğe gidelim. Bir tane Türk lokantası bulduk yine. Oraya gideceğiz. Türk lokantasına geldiğimiz her yerde Türk lezzetini arıyoruz. Ama tabii şu da gözümüzden kaçmıyor. Yerel yerler daha uygun. Bizim Türk restoranlar daha pahalı. Bakalım. Hadi bize afiyet olsun.
Fatma Hoca'ya mı gidiyoruz?
Evet. Canlı konumu attım. Evet arkadaşlar, şimdi Kafka'nın heykelinin önündeyiz. Burada bir Türk restoranına gittik. Ama hayatımda yediğim en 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 kötü yemekti diyebilirim. Hizmet de berbattı. Ondan sonra yemek de berbattı. Yani buraya gelmeyi düşünenler... Siz çekin çekin. Çekinin siz. Düşünenler için bilmiyorum. Restoran, Kafka'nın heykelinin çok yakında bir restoran. İsmi vermeyeyim ya da insanların ekmeğine mani olmayayım ama kesinlikle girmeyin. Bizim için çok kötü bir deneyim oldu. Siz de böyle bir deneyimi... Neyse geleyim hadi. Şuraya geleyim. <laughs> Şimdi resim çekindik. Ve buradaki gençler var, bekliyorlar ve o kadar ısrarla resminizi çekelim, resminizi çekelim diyorlar ki hırsızlık içinmiş, az daha arkadaşın telefonunu çaldıracaktım. <laughs> Şimdi şöyle bir sokağa geldik. Çok güzel ışıklar. Tabii ki bizim arkadaşlar yine resim çekiliyorlar. <laughs> Ay, çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Kübra, arada YouTube'da çıkabilirsin. İzin veriyorsun değil mi hayatım? İyi tamam hayatım, hadi. Daha ben fenomen olamadım ama. <laughs> Şimdi Prag'ın ara sokaklarında 9 kadın geziyoruz. Kahkahalar ortaya oluyor ama neyse. Bunlar Viyanalı gibi değiller. Çekyalılar daha hareketliler, daha bize benziyorlar. Daha sesliler. Şimdi geziyoruz. Gece hayatı çok. Mesela Viyana'da bu kadar değildi. Kafeler, barlar vesaire hep açık. Burada hırsızlık çokmuş. Biz evet, masaj, tay masajı. Çok iyi.
Masaj.
Aha.
Şimdi köprüye gitmeye çalışıyoruz. Umuyorum ki gideceğiz. Bir gecesini görelim dedik. Bir günümüzü alışverişe ayıracağız. Hadi bakalım. Sizi de götüreceğim. Oraya benimle beraber gelin siz de. Evet arkadaşlar. Prag'ın yemeği bizi mutlu etmedi ama köprüsü çok mutlu etti. Çok güzel bir manzarası var. Gecesi ayrı güzel, gündüzü ayrı güzel dediler. Hem gecesini görün hem gündüzünü görün dediler. Evet, biz de ikisini de görelim dedik. Koştur koştur geldik. Zaten karnımız çok tok olmadığı için zorlanmadık da. Şimdi gidiyoruz. Güzel. Beğendim. Buraları beğendim. Çok güzel.